Diyor. 63 STR ne benden sana. STL ne lan? Yazalım. 63 STYL ne? STYL ne? STYL ne lan? Anlamadım. Anana emanet ol. Ya ne diyorsun kardeşim, hadi git ya, Allah Allah, uzatma. Anana emanet olmuyor mu? Ne bileyim. Küfür mü ediyor anlamadım ama. Şu rahatsız etmeye tıklayalım. Hadi bakayım herkes evine. Allah Allah, çekemem Allah kardeşim. Çekemem. Hı. Başka da şey yok değil mi? Aşkım ne lan? Tövbe. <laughs> Ne biçim isimler var? Baba Pro falan. Oğlum bu sevgili kulübü lan ne biçim yazmışlar? Ne diyor? Enes Türk Pro. Tabi duyunca ayrılmışlar. Oğlum ben bu kulüpten de ayrılıyorum ya. Saçma sapan kulüpler var. Aa, Esport diye yalan falan mı? Soya soya. 33 karakter. Allah Allah. Sıfır. Şimdi ben buraya katılsam. 13.500 bırak 13.380 yazmış. Onu bir geri geçelim. Ben 3. olurum galiba. Takıldım, katıldım bakayım. Hadi bakayım. Onun 4. nasıl olduk anlamadım. Neyse. <laughs> Savaş yok. Kaç kişi? Oo, bayağı kişi var. Tamam. 4 kişi duruyor arkadaşlar. Saçma sapan bir şey diyor. 64 STL ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olmasın. 29 dakika oldu. Şarjım kaç? 17 arkadaşlar. 30 dakika olsun gidelim. 29,5 dakika oldu. 30 dakika olsun gidelim. Tamam vallahi gidelim. 30 dakika olsun öyle. Adam saçma sapan bir şey dedim. Ben alt üstü bir kulübe katıldık. Niye ayrıldın kardeş dedi. Yaşını sordu. 10 dedim. Sonra o dedi ki alırım ekleni ezik dedim. Ne diyorsun lan dedim. Resmen kulübe katılmamı istiyor adam ya. Saçma sapan şeyler demiş. Neyse 30 dakika oldu arkadaşlar. Abone her şey açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay. Anam kapatılmadı.